Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metin Mete. YouTube kanalımda sizlere Formula bir ve gezi içerikleri üretiyorum. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen şu anda abone olmayı unutmayın. Eğer videolardan memnunsanız beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bugünkü konumuz Formula biri anlamak için çok önemli olduğunu düşündüğüm bir e, detay, yani zaman ekranları, live timing. Formula birde eskiden beri var olan ama son dönemlerde artık iyice profesyonel hale gelen ve yarışı anlamamız için çok önemli içerikler sunan zaman ekranları. Ee, herkesin bildiği bir şey var. Formula biri bilmeyenler özellikle onlardan çok sık duyduğumuz bir cümle var. Formula bir işte e, dönüp duran araçların yaptığı gürültüden başka bir şey değildir. E, yarışı bilmedikleri için, yarış içerisinde olanları bilmedikleri için bu biraz bana yanlış gelmiyor onların açısından. Çünkü e, tanımıyorlar, bilmiyorlar detayları. E, bir iddiamı söylemek istiyorum. Onlar artı sizlerin içerisinden de zaman ekranlarına şu ana kadar bakmamış olanlar bu video sonrası, bu videoda öğrendiklerinizden sonra ilk gelecek haftaki yarışı izlediğinizde en az iki kat, belki daha da fazla bilgi sahibi olacaksınız. Formula bir okur yazarlığınız artacak. Yarış içerisinde olanları çok daha iyi anlamaya başlayacaksınız ve belki de etrafınıza yorumlar yapmaya başlayacaksınız, yorumcu olacaksınız. E, zaman ekranları anlamak o yüzden çok önemli. Neden? Çünkü Formula bir bir detay sporu. Formula birde milisaniyelerle inanılmaz farklar yaratabiliyorsunuz. E, basit bir örnek göstereceğim sizlere. Bakın şimdi aracı buradan aldım. Oyuncakla oynar gibi şöyle, şöyle götürdüm. Benim bu götürdüğüm süre içerisinde e, Formula bir pit ekibi dört tane lastiği yerinden çıkarıyor. dört tane lastiği tekrar takıyor. Farklı dört tane lastiği takıyor. Piti e, pilotu göndererek piti boşaltıyor ve üzerine bir de gömlek dikiyor. E, Formula bir o yüzden çok önemli ve çok e, inanılmaz detaylar içeren bir spor. Burada milisaniyelerle yüksek farklar yaratabilirsiniz. Mühendisliğin zirvesi, bilimin zirvesi. Ee, ve iş böyleyken de Formula biri anlamak için bizim böyle scientific, bilimsel datalara ihtiyacımız var. Formula bir zaman ekranları tam da işte bu bilgileri bize sunuyor. Peki nasıl sunuyor? Bir önce ondan bahsedelim. Formula bir pisti basit, sadece asfalttan ibaret bir pist değil. Formula bir pistinin altında bir dünya var. Yani sensörlerin olduğu, kabloların olduğu bir dünya var. Ee, bu sensörlerle, kablolarla takımlara devamlı bilgi akıyor. Yani gigabaytlarca bilgi akıyor. Hem e, pit ekibine hem de kendi fabrikalarındaki strateji ekiplerine bilgiler akıyor sürekli. Bu bilgileri görerek e, yarış içerisinde stratejiler üretiliyor. Ve bunların bir kısmı da seyircilerle paylaşılıyor. yetmişli yıllarda, altmışlı yıllarda hatırlarsınız gördüğümüz bazı böyle komik fotoğraflar vardı. İşte pilotlara e, yazıyla e, rakiplerin durumları gösteriliyordu. Daha sonra e, bilgisayarların hayatımıza girmesiyle birlikte bu paylaşılan e, datalar artmaya başladı. İşte e, mühendislerin takip ettiği datalar. Son on beş yirmi yıldır da bu zaman ekranları izleyicilere de sunuluyor. Eskiden baktığımız e, zaman ekranlarında işte neler vardı? E, Son tur zamanları vardı pilotların. E, Sektör zamanları vardı. İki pilot arasındaki fark vardı. Bu kadar. Ama şu anda zaten bu videoda da izleyeceksiniz. Devamında göreceksiniz.
Felaket mükemmel datalar sunuluyor bize. Yarış içerisinde olanları anlamamız için çok büyük fırsatlar sunuluyor. O yüzden de bahsettiğim gibi videoyu izlediğinizde minimum iki kat daha fazla bilgiye sahip olacaksınız ve yarışları daha iyi anlayacaksınız. Formula bir okur yazarlığınız gelişecek. İsterseniz yavaş yavaş videomuza geçelim ve zaman ekranlarını anlamanın sırlarını vermeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, Live Timing yani zaman ekranımızı açtık. Bilgiler akmaya devam ediyor. Bu kaydı ben İngiltere Grand Prix sırasında çektim. Ee, şimdi Verstappen'in üzerinden e, bu terimlerin manasını anlatmaya çalışayım tek tek. Şimdi Verstappen'in isminin yanında bir bir var. Bir e, Verstappen'in lider pilot olduğunu gösteriyor. Yani bir, e, tamamen sıralamayı gösteriyor. E, Verstappen'in isminin yanındaki mavi renk Red Bull'un rengi. Aşağı bakarsanız Mercedes'inki e, turkuaz rengi, işte Ferrari'ninki kırmızı gibi. E, pilotların isimlerini burada kısaltmalarla görüyorsunuz. Yani soyadının ilk üç harfi. E, bu sıralamaya uymayan bir tane pilot var. O da e, Mick Schumacher. O da onun olma sebebi de e, Mick Schumacher'ın babasının, yani Michael Schumacher'ın zamanında yarışırken e, kardeşi Ralf Schumacher'le beraber yarışması ve e, bu yüzden de isimlerinin karışmaması için e, Schumacher'ın isminin M S C, yani Michael'in işte M'si, Schumacher'in S C'si gibi kullanılmasıydı. Ee, daha sonradan da e, Mick de yarışırken ona da o şekilde bir isim kondu ama normalde soyadlarının ilk üç harfi kullanılıyor. İkinci sütunumuz lap time, yani son tur zamanı. Buradaki yeşil e, pilotun o ana kadarki en iyi turunu çıkardığını gösteriyor. Mor da zaten bu bilgiye aşinasınız. E, o e, turdaki zamanın, yani son tur zamanının yarışın en hızlı turu olduğunu gösteriyor. Bunun haricinde bir de sarı renk göreceksiniz. O da pilotun en iyi turundan daha az bir tur e, zamanı çıkardığını gösteriyor. Yani kötü bir tur zamanı çıkardığını gösteriyor. E, bu aynı e, renkler sektör zamanları için de geçerli. E, bir yan tarafında gap görüyorsunuz. Gap İngilizce'de boşluk demek. Yani e, lider pilotun altındaki bütün pilotlara farkını gösteriyor. Yarış sırasında da devamlı lider pilota uzaklığı bu e, gap sütunundan öğrenebilirsiniz. E, gap'in hemen yanında interval. E, bu da e, bir pilotun bir üstteki pilotlar arasındaki farkı gösteriyor. Yani Verstappen'le Hamilton arasında ne kadar saniye fark var, Hamilton'la bir altındaki Bottas arasında ne kadar fark var gibi yarış sırasında sürekli e, üstteki pilot ve alttaki pilotun arasındaki farkı bu interval e, sütununa bakarak e, öğrenebilirsiniz.
Yarış izlerken en sık bakacağınız yerlerden bir tanesi bu. Çünkü bu e, interval kısmında yazan e, süre farkı geçişler sırasında e, bakacağınız yer. Aynı zamanda iki tane pilotun birbirine ne kadar yaklaştığını ya da ne kadar uzaklaştığını yine burası vasıtasıyla öğrenebileceksiniz. İşte bir saniyenin altına düşerse D R S yanıyor. E, veya her tur o farkın büyüdüğünü görüyorsanız demek ki e, gerideki pilot e, daha yavaş bir tur zamanı çıkarıyor. O yüzden yarış sırasında en fazla bakacağınız yerlerden bir tanesi burası. Interval'ın bir sağ tarafında çok önemli bir yer var. O da sektörler. Şimdi öncelikle sektörün ne olduğunu bir anlatalım arkadaşlar. Formula birde e, pist üç parçaya bölünüyor ve bu üç parçaya da sektör bir, sektör iki ve sektör üç deniyor. E, ve zaten Formula bir pisti inanılmaz derecede fazla sensörlerle dolu. Yani pilotlar pistin üzerinde e, ilerlerken neredeyse pistin tamamını bir şekilde takımlar ve bizler görebiliyoruz. Hangi e, tur zamanlarını ve hangi, ne kadar hızla geçtiğini. O yüzden de bu sektör zamanları yarışı anlamanız için e, bize sunulan en önemli e, özelliklerden bir tanesi. Şimdi burada e, üç tane sektör zamanını görebiliyorsunuz ve yarış izlerken bakacağınız en önemli yer burası. Yarış izlerken gözünüz her zaman sektör zamanlarında olacak. İşte yeşil sektör zamanı pilotun en iyi tur zamanını çıkardığını gösteriyor. Sarı sektör zamanı pilotun en iyi tur zamanından daha kısa bir zaman çıkardığını gösteriyor. Mor da yarışın en hızlı sektör zamanının o turda çıkarıldığını gösteriyor. O yüzden de bahsettiğim gibi gözünüz e, hep bu sektör zamanlarında olacak. Pilotunuzun yavaş mı hızlı mı olduğunu, e, ötekilere yaklaşıyor mu uzaklaşıyor mu ya da yarıştaki en hızlı turları çıkarıp çıkarmadığını yine buraya bakarak e, öğrenebileceksiniz. Devam edelim. Sağ tarafta P O S yazıyor gördüğünüz gibi. Orası position'ın, yani pozisyonun P O S harflerinin kısaltılmış şekilde yazılmış hali. Yarış sırasında pilotunuzun startta başladığı pozisyona göre ne kadar ileri çıktığını ya da ne kadar e, sıra kaybettiğini buradan anlayabilirsiniz. Bu da yine interaktif bir e, sıralama. Yani pilotunuz e, yer kazandıkça, pozisyon kazandıkça ya da kaybettikçe buraya bakarak yarış içerisindeki durumunu starta göre anlayabilirsiniz. Bir yan tarafta lastik bölümü var. E, oradaki e, renklerin manasını ve e, kısaltmaların manasını e, zannediyorum çoğunuz biliyorsunuz. İşte H e, sert lastik, hard, M medium lastik, e, S de kırmızı olan da kır, yumuşak lastik anlamına geliyor, yani soft. Yanındaki numaralar da lastiğin kaç turluk lastik olduğunu gösteriyor. Yani pitten yeni çıkmış bir lastikte sıfır, e, ilk turunu tamamlamış bir lastikte bir e, gibi bunları görebilirsiniz. Yine yarış içerisinde çok işinize yarayacak bir şey. Yani pilotunuz eğer zaman kaybetmeye başladıysa, işte Hamilton'ın çok sık yaptığı gibi e, lastiklerin bitik diyorsa hemen bu, bu burayı açıp bakalım Hamilton'ın lastikleri kaç turlukmuş ki e, lastiğim bitti diyor diyerek e, bakabilirsiniz. Bu da yine faydalı bir bölüm.
Bir yan tarafında D R S yeri var. D R S'yi e, burada açıklamama gerek yok herhalde. Yani çoğunuz biliyorsunuz. Burada an-, anlatırsak da uzun sürer. E, sadece burayla ilgili söyleyebileceğim, D R S'ye izin verildiği anda burada yeşil ışık yanıyor ve e, siz pilotun D R S'sini açtığını ve e, frene bastığı anda D R S'nin söndüğünü buradan görebilirsiniz. En sağ tarafımızda da pit bölümü var. Yani pilotunuzun pitten kaç kere geçtiğini e, buradan görebilirsiniz. Pite kaç kere girdiğini demiyorum. Çünkü e, bazen pit alanından geçmek zorunda kaldığınızda da e, yine e, bahsettiğim gibi Formula birde sensörler pistin her yerinde var ve e, pit alanının girişinde iki tane sensör var, girişinde ve çıkışında. Siz orayı geçtiğiniz anda bu pit, e, pite girdiğiniz sayıyor. Yani siz isterseniz pit alanına girin, lastik değiştirin, isterseniz değiştirmeyin, sadece pitten geçiş yapın. Burada mutlaka e, bu pit yapılmış gibi sayar ve burada bir pit işaretini görürsünüz. E, yarış sırasında üç kere geçtiniz. İkisi normal pit, bir tanesi geçmek zorunda kaldınız. Orada yine üç, üçü görürsünüz. Yine yarış içerisinde buraya bakarak e, pit alanına kaç kere giriş yapıldı, yaptığını pilotun bulabilirsiniz. Şimdi videomuzu başlatalım. E, yarış devam ediyor arkadaşlar. Sağ alt taraftaki üç rakamı üçüncü turda olduğumuzu gösteriyor. Onun yanında da e, interaktif bilgiler bulabileceğiniz çok güzel bir ekran var. Orada e, rüzgarın hızını ve yönünü bulabilirsiniz. Hava sıcaklığını bulabilirsiniz. Pist sıcaklığını bulabilirsiniz. Bazı pistlerde mesela pist sıcaklığı aniden düşebiliyor, Abu Dhabi gibi, Bahreyn gibi. O yüzden de çok önemli bilgiler e, buradan alabilirsiniz. Nemlilik oranını alabilirsiniz. Mesela yağmur beklenen pistlerde bu nemlilik oranına düzenli bakarak e, yağmur ihtimalinin artıp artmadığını görebilirsiniz. Yine buranın üzerine tıkladığınızda da e, düzenli olarak bu e, bilgilerin geçtiğini, alt alta sıralandığını göreceksiniz. Şimdi zaman ekranımızın ilk ana kısmını bitirdik. Şimdi e, geliyoruz. Bakın Laps'in yanında, şimdi işaretliyorum. Sectors yazan yere tıklayarak ikinci diğer daha detay alabileceğimiz ana ekrana gelelim. E, bir orada görelim bakalım neler varmış. Burada ilk bölümler aynı. İşte position, lap time, gap. E, nerede farklılaşmaya başlıyor? Bakın S bir, yani birinci sektörün yanında B S bir diye bir şey göreceksiniz. Bu pilotun o sektörde yaptığı en iyi zamana göre son yaptığı sektörün e, tur zamanı farkını gösteriyor. Yani pilotumuzun yaptığı en iyi zamanla şu anki zaman arasındaki fark neymiş? Bunu görebiliyoruz. Örneğin Verstappen'in en iyi tur zamanı yirmi sekiz yedi yüz yetmiş yediymiş ama son turda yirmi sekiz sekiz yüz on bir yapmış. Yani en iyi ilk sektör zamanından daha kötü bir zaman çıkarmış. Sağ tarafta, onun da sağında e, hız ölçüm noktası. Yani her sektörün hız ölçüm noktasından pilotun hangi hızla geçti, geçtiğini gösteriyor. E, S iki ikinci sektör yine aynı bilgiler geçerli. S üç üçüncü sektör yine aynı bilgiler geçerli. Onun dışında aşağıda verilen bilgiler zaten hep akıyor bir yandan. İşte e, pist sıcaklığı, hangi turda olduğumuz, e, pistin nemliliği vesaire vesaire. E, bu sektör zamanlarına da eğer biraz daha detaylı bakmak istiyorum, E, pilotun en iyi tur zamanından farkı ne kadar ya, ya da hangi hızla hız ölçüm noktasından geçiyor. Bu bilgileri öğrenmek istiyorsunuz, bu, istiyorsanız buradaki e, bölüme tıklayacaksınız. Sektör sayfası bu kadar. Ee, birazdan arkadaşlar e, geleceğimiz yer, yani bu e, live timing'e, zaman ekranına hayran olacağınız en ruh hastası diyebileceğim e, ekranlardan birine geliyoruz. E, bu hemen sektörün yanında bu şu işaretlediğim segmente tıkladığınızda inanılmaz bir dünya açılıyor önünüze. Şimdi arkadaşlar demiştik ki E, sek, e, pisti üç parçaya bölüyorlar ve bunlara sektör diyorlar. Bu ekran eskiden yoktu. Bu ekran yeni geldi. E, ve tekrar Formula bire aşık olmamızı sağlayan bir ekran bu. E, pistleri uzunluklarına göre yedi ila dokuz parça arası e, parçalara bölerek bu her bir parçadan pilotun e, ne şekilde geçtiğini, hızlı mı yavaş mı, e, daha önceki hallerine göre daha iyi mi kötü mü geçtiğini bu ekrandan görebiliyorsunuz. E, mesela sektör bire örnek olarak bakacak olursak e, e, yeşiller o iki parçadan e, pilotun hızlı geçtiğini, sarılar pilotun e, ortalama hızından daha düşük bir hız yaptığını gösteriyor. Böylelikle e, sektörün e, genel zamanından ziyade sektörün içerisinde nerelerde pilotun daha hızlı olduğunu, nerelerde daha kötü olduğunu yine bu ekrana bakarak öğrenebiliyorsunuz. İnanılmaz güzel bir ekran, çok kullanışlı bir ekran. Peki ne durumlarda bu ekrana ihtiyaç duyarız? Pilotunuzun düzenli olarak zaman kaybettiğini e, ve sektörlerden bir tanesinde rakibine göre kötü olduğunu eğer görürseniz yine buraya tıklayarak anlayabilirsiniz. Pistin neresinde, tam olarak sektörün neresinde hata yapıyor ve neden e, orada yavaşlıyor. Bunu anlamak için güzel bir ekran. Şimdi sağ tarafında yine bu segmentin sağ tarafında da yeni bir ekranımız daha var. O da lastik ekranı. Lastik ekranına tıkladığımızda pilotun hangi lastikte olduğunu, e, stint denen yani pit öncesi, pit sonrası e, turların ne kadar sürdüğünü, e, lastiklerinin hangi tür olduğunu gibi bütün lastikle ilgili detaylara da yine bu ekrandan ulaşabiliyoruz.
Şimdi zaman ekranı bilgileri ve detayları bu kadardı arkadaşlar. Şimdi yukarı dikkat ederseniz dört tane ikon var. Sol taraftaki zaman ekranı e, ikonu. Onun hemen sağ tarafında bir kask görüyorsunuz. Oraya da tıkladığımızda pilotlarla ilgili çok güzel detaylar veren e, ekranlar açılıyor. Şimdi tıklayarak bakalım e, orada neler bulacağız. Bize yarışı anlamak için e, ne gibi kolaylıklar sunacak bu ekran. Ekranın sol tarafı özetle tur zamanı e, ve pilotlar arasındaki farkı ve de lastiğinizi gösteriyor. Sağ tarafında interaktif pisti gösteren G P S ekranı var. Burada pilotların pist haritası üzerinde nerede dolaştığını görebiliyorsunuz. Yine sağ tarafımızda da, sağ altta da pistle ilgili bilgiler devam ediyor akmaya. Şimdi isterseniz öncelikle bir sağ tarafa şu G P S ekranına bir bakın. G P S ekranında pilotların geneline bakabildiğiniz gibi kendi pilotunuzu seçerek ya da iki tane pilot seçerek onların nerede dolaştığına da bakabilirsiniz. Böylelikle yarışı daha rahat takip edebilirsiniz. Bu ekranı özellikle ben mavi bayrak trafiğinde kullanıyorum. Yani pilotun önünde e, mavi bayraklı birileri var mı ve birilerine takılacak mı takılmayacak mı ona bakarken çok kullanıyorum bu ekranı. Şimdi aşağı tarafta e, şu bölüme tıkladığımızda bir ekran daha geliyor. Bu ekran da çok kullanışlı çünkü hem pisti izleyip hem de bir yandan da sektör zamanlarına pilotların bakabilirsiniz. Yani o ilk ekrandan daha özet bir tablo ve güzel görünüyor. Şimdi sırada iki tane çok güzel ekran daha var. Bu e, çizgilerden üçüncüsüne tıkladığımızda da e, bu sefer istediğiniz iki tane pilotu ekran üzerinde karşılaştırabiliyorsunuz. E, pist üstündeki zamanlarını karşılaştırabiliyorsunuz. Ben özellikle liderlik mücadelesinde ya da iki tane pilotun birbirine çok yakın mücadelesinde bu ekranı sık sık kullanıyorum. E, çünkü sektör zamanlarını görüyorum, lastiklerini görüyorum e, ve en güzeli de iki pilot arasındaki farkın e, ne kadar hızlı bir şekilde değiştiğini görebiliyoruz. Yani e, pist, pistin neresinden geçerlerse geçsin mutlaka bu e, fark an, anlık olarak değişiyor. Böylelikle yarışı çok yakından takip edebiliyoruz. Şimdi de şu sağ taraftaki dördüncü noktaya tıklayalım ve e, mükemmel bir ekran daha gelsin önümüze. Bu ekranda da pilotunuzun ya da pilotların, iki tane pilot seçtiniz, E, hızı, vitesi, E, bu mavi ekran e, hangi hız bölgesinde dolaştığı, anlık hızı, e, anlık olarak değişiyor hızı, gaza mı basıyor, frene mi basıyor, kırmızı fren, işte e, yeşil gaz gibi bütün bilgilerini görebilirsiniz. Felaket keyifli. Yani yarış izlerken özellikle liderlik mücadelesi sırasında mutlaka bakmanız gereken bir ekran burası. Pilot ekranını bitirdik. Şimdi yukarıdaki bu üçüncü e, ikona tıklayalım. Burası da e, commentary, yani e, yorumlama ekranı.
Burada İngilizce bilenler için devamlı zaten bir e, anlatım var. Aynı Serhan Acar'ın televizyonda anlattığı gibi burada İngilizce anlatım var. E, tur zaman turlardaki önemli olayları anlatıyorlar. Bir de seçilmiş radyo e, konuşmalarını da buradan dinleyebilirsiniz. Sağ taraf ise e, eğer yarış böyle devam ederse e, yarış sonundaki puan durumu e, sürücülerde ne kadar olacak? Sağ tarafta constructor, yani takımlarda ne kadar olacak? Bunu da e, yarış içerisinde sürekli bakıp görebilirsiniz. Şimdi yukarıda en sağda bir tane ikonumuz kaldı. O ikona e, tıkladığınızda da ayarları değiştirebilirsiniz. İşte yarış sesini kısmak, e, yorumlama sesini kısmak e, gibi bu tarz kendinize göre e, ayarları yapabilirsiniz.
Zaman ekranlarını anlattığımız videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyifli geçmiştir. Umarım birçok şey öğrenmişsinizdir. İddiamı tekrarlıyorum. Bu video sonrası önümüzdeki hafta yarışı izlediğinizde e, minimum iki kat daha fazla bilgi sahibi olacaksınız. E, yarışlarla ilgili ve yorumlar, kendi kendinize yorumlar yapmaya başlayacaksınız. Başkalarının yorumlarına ihtiyaç duymamaya başlayacaksınız. E, videoyu beğendiyseniz be-, beğeni bırakmayı unutmayın. Ve tekrar söylüyorum, hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Ee, eğer paylaşımlardan da haberdar olmak istiyorsunuz, daha farklı paylaşımlarımdan, e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.